Sokağın sonunda bir abbara tarzı Mardin'de ve İspanya Madrid'de çok fazla olan, şimdi ben niye Madrid dedim ki Mardin varken abbara tarzı evler, abbara tarzı geçişler Madrid değildir, Mardin'dir adresi. İşte Mardin'de bulunan abbara tarzı sokaklardan birini görmekteyiz. Binanın altından geçiş. 1920 Mart'ından sonra çekilen bir fotoğraf. Çünkü İstanbul resmen 16 Mart 1920'de işgal edildi ve düşman orduları, işgal askerleri 16 Mart 1920'den sonra İstanbul'a giriş yaptı. Şu an işte şu yola doğru giden bir işgal birliğini görüyoruz. Bu tarafta bana göre sağda, size göre fotoğrafın solunda evler var. Evlerin bulunduğu yerlerde işgal askerlerini seyreden İstanbul halkı var. Bu tarafta ise, yani Yeni Cami tarafında ise merdivenlerden başlayıp şuralara kadar gelen insanlar bulunmakta. Şu an benim bulunduğum, şu an benim yaptığım gibi insanlar bekliyorlar. Sizin bulunduğunuz yerde evler var. Siz şu an bir evin içindesiniz. Ben de buradayım ve ortamızdan 16 Mart 1920 yılından itibaren İstanbul'un işgaline şahitlik yapan bir fotoğraf karşımızda. Mustafa Kemal Paşa, Sultan Vahidettin Han tarafından görevlendirilerek, olağanüstü yetkiler de verilerek 16 Mayıs 1919 Cuma günü Yıldız Hamidiye Camii'nde kıldıkları, beraber kıldıkları Cuma namazından sonra Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkan Mustafa Kemal Paşa 9 Temmuz 1919 tarihinde Erzurum'da milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür ve bölünemez dedi. Erzurum Kongresi'nde kabul edilen bu misak-ı milli maddeleri, size okumadığım çok fazla olan misak-ı milli maddeleri Sivas Kongresi'nde kabul edildi. Ardından İstanbul'da bulunan Ali Rıza Paşa hükümeti, Sadrazam Ali Rıza Paşa hükümeti Şubat ve Ocak 1920'de Misak-ı Milli'yi kabul ettiğini deklar etti. Bunun üzerine 16 Mart 1920'de işgal kuvvetleri İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar İstanbul'u, Yunanlılar İstanbul'u işgal ettiler. 16 Mart 1920'den sonra santim santim bu şehrin her karış toprağı işgale uğradı. Şu an arkamı dönüp Abbara'ya bakacağım, tıpkı sizin gibi. Şu an Önümde bir işgal ordusunun birliği bulunmakta ve Abbara'ya doğru, Bahçe Kapı'ya doğru giriş yapmaktadır. Ne kötü günler. Hem bu tarafta bulunan hem bu tarafta bulunan insanlar için ne kötü bir manzara. Bir insan gözünün görebileceği en vahşi, en kötü manzara sanırım bu olsa gerek. Doyduğun, doğduğun, büyüdüğün, kaderine, toprağından yetişen ürünlerin genetik yapını kodladığı, DNA'na kadar işleyen ürünleri yetiştiren toprakların düşman tarafından işgal edildiğini görmek, Allahu Teala yeryüzünde böyle bir acıyı hiç kimseye tattırmasın. Bu gözler ve sizin gözleriniz bu topraklarda, Türkiye Cumhuriyeti'nin hakim olduğu bu topraklarda, Türk bayrağının süslediği bu topraklarda düşman askeri göstermesin. İşgal kötü bir şey. Fotoğraf, bir işgal fotoğrafı. Evler enteresan. Yani şu an benim içine girdiğim evler, ben şu an bir evin içine girdim. Burası bir ev. Böylemesine Galata Köprüsü'ne kadar giden evler var. Şurada bir kapı var. Kapının hizasına kadar evlerin bulunduğunu zaten fotoğrafta görüyorsunuz. Kimse inanmazdı. Burada şu an oturma banklarının bulunduğu buralarda evlerin olduğunu, bir sokak bloğunun olduğunu ve bu bloğun bu meydan açma çalışması kapsamında yıkıldığını, böyle fotoğraflar olmasa kimse inanmaz. Ama görüyorsunuz ki burada bir sokak varmış ve arasından düşman işgal orduları geçmekteymiş. Takvim 1920. İşgal orduları içeriye doğru giriş yapıyor. Takvim 2023. Üzerinden geçen 103 yıl araya rağmen hala içimizi acıtan bu fotoğraf ve bugünkü hali baş başa bırakıyor.
1906 yılına ait bir fotoğraf var şu an karşımızda. 1906-2023 üstünden 117 yıl gibi bir zaman geçmiş. 117 sene önce görünen görüntü, 2023'te görülen görüntü. Hangisi daha güzel siz bilirsiniz. Yanlarda bulunan dükkan blokları o gün açık. Sanırım dükkan olsa bile tutulmamış dükkanlar boş duruyor. Eğer içeriye doğru bir kapı uzantısı yok da sadece dükkansa boş. Ortadaki küçük olansa Mısır Çarşısı yazısı bulunan yer ise ana merkezi giriş kapısı. Efendim burası yeni camiye eklemlenen İpek ve Baharat yolunun başladığı ya da bittiği, nereden baktığınıza bağlı olarak bittiğini ya da başladığını söyleyebiliriz. Eğer doğudan bakıyorsak İpek yolunun ve baharat yolunun bittiği noktadayız. Eğer batıdan bakıyorsak yepyeni bir yolun Avrupa'ya Katarlarla, gemilerle Anadolu yakasından buraya gelmiş, mallar buradan Katarlarla Avrupa'ya doğru giderken görünüyor. Avrupa kıtasının başladığı yerdeyiz. Kıta tam olarak buradan başlıyor. Asya yakası Üsküdar'da bitiyor. İki kıtanın bağlandığı, iki kıtanın birleştiği yerdeyiz. İşte bu kadar ticari anlamda bu kadar hayati öneme sahip olan bu topraklarda 1597 yılında yapımına başlanan birkaç fotoğraftır anlattığım yeni cami ki şu an benim önümde, sizin arkanızda yeni camiye bir ilinti biçiminde, bir ekleme biçiminde Mısır Çarşısı yapıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.